DSmartGO, Uğur Meleke ile Euro iki bin yirmi dördü sunar.
Euro iki bin yirmi dörtte artık yarı final aşamasındayız. Son dörtte büyük bir sürpriz yok. Dört büyük futbol ülkesi var. Nasıl değerlendiriyorsunuz yarı final eşleşmelerini İspanya Fransa'dan başlayarak?
Vallahi turnuvada e, yarı finale dört büyük futbol ülkesi kaldı ama büyük futbol ülkelerinin büyük futbol oynamadığı bir şampiyon olarak tarihe geçecek. Yani en iyi oyunu İspanya, Almanya, sonra üçüncü sırada Türkiye oynadı bana sorarsan. Bir şanssızlık İspanya, Almanya ile, normalde turnuvanın finali İspanya ile Almanya olmalıydı. Başka bir şanssızlık da Türkiye Hollanda'ya geçemedi. Yani yarı finalde İspanya, Almanya, Türkiye ve dördüncü bir ülke olmalıydı bana sorarsanız ama işte futbol böyle bir şey. Eliminasyon modeli böyle bir şey. İspanya ile Almanya çeyrek finalde eşleşti. Futbol için bir şanssızlık. İspanya Almanya eledi. Türkiye de Hollanda'ya karşı gerek bir takım hatalar, gerek bir takım şanssızlıklar sonucu yarı finale çıkamadı. Yarı finalde olsaydı İspanya, Almanya, Türkiye, Hollanda maçları çok da garipsemezdik. Hatta turnuvanın dinamiklerine daha uygun olabilirdi. Şu ana kadar turnuvada en iyi futbol oynayan takım İspanya. Zaten beş maçın beşinde kazandılar. Bir uzatmalarda olmak üzere. İlk üç maçta gol bile yememişlerdi gruplarda. Gruplardan sonra Gürcistan'dan bir gol yediler. Ondan sonra da Almanya'dan bir gol yediler. En zorlandıkları maç Almanya maçı oldu ama Almanya'ya karşı da kulübeden e, oyuna giren oyuncuların da önemli etkisiyle, yani sadece ilk on birlerinin gücüyle değil, kulübeden oyuna giren oyuncuların da önemli etkisiyle kazanmayı bildiler. Yani turnuvanın zaten en iyi on biri ve en iyi oyunu gibi gözüküyordu İspanya. Bir de Olmo'nun kulübe katkısı, Mikel Merino'nun kulübe katkısı derken İspanya'nın kulübesinin de turnuvanın belki de en iyi kulübesi olduğunu farkına vardık. Bu da aslında İspanya Ligi'nin de gücünü gösteriyor. Çünkü ağırlıklı olarak İspanya Ligi oyuncuları İspanya milli takımını oluşturuyor. Pozitif futbol oynadılar. Euro iki bin on ikiyi kazanırken Xabi Alonso, Sergio Busquets ve Xavi orta sahaları vardı. Iniesta'yı saymadım, dikkat ederseniz Iniesta kanat oynuyordu genelde Euro iki bin on ikide. Ona benzer bir şekilde bu turnuvada Pedri, Rodri ve Fabian Ruiz şahane bir orta üçlü performansı gösteriyorlar. Defansif, ofansif çok önemli katkı yapıyorlar ve yarı finale de İspanya'yı turnuvanın favorisi olarak getirdiler. Fransa'yı sorarsanız, yani turnuva öncesi birçok otoritenin, taraflı tarafsız birçok otoritenin bir numaralı favorisi ya İngiltere ya Fransa'ydı. Hatta Fransa burun farkıyla kadrosunun e, kalitesiyle, tek direktörün deneyimiyle şampiyonluğa daha yakın ülke. Bir numaralı favori Fransa gibi gösteriyor ama turnuvada oynadıkları oyun itibariyle bu favori etiketinin çok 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 gerisinde kaldılar.
Yani beş maçın sonunda üç golleri var. üç golün ikisini rakipleri kendi kalelerine attı. Bir tanesi de Polonya maçında buldukları Mbappe penaltısı. Daha bir Fransız futbolcunun akan oyunda rakip kaleye attığı gol yok. Bu şekilde yarı finale geldiler. Ee, çeyrek finalde de evet rakipleri güçlüydü ama şahane futbol oynadıklarını söyleyemeyiz. Mbappe'yi maske olağanüstü etkiliyor. Maskeyle turnuvayı bitirecek, hatta birkaç ay daha maskeyle oynayabileceğini söyledi doktorlar. Yani Mbappe'yi maske olağanüstü şekilde etkiliyor. Takımın lideri, kaptanı hep sahada ama son bölümde gerçi oyundan çıktı ama çoğunlukla sahada. Ama Mbappe'nin maskeli olması Fransa'nın futbolunu ciddi biçimde etkiledi. Ön tarafta çok kolay gol kaçırıyorlar. Yani normalde lig döneminde sezon içinde son vuruş kaliteleri daha iyi gözüken Kolo Muani gibi, işte Thuram gibi. Ya Dembele'nin genelde bozuk ama Barcola gibi işte. Yani daha fazla skor yapacağını beklediğin oyuncular son vuruşlarda inanılmaz beceriksizler. Çok kötü vuruşlar yaptılar ve Fransa bulduğu pozisyonu gole çeviremeyerek de biraz böyle gol kısırı olarak yarı finale geldi. Tabii ki bu bir Avrupa Şampiyonası yarı finali. Kağıt üzerindeki veriler e, gerçeğe dönüşmeyebilir ama kağıt üzerindeki verileri sorarsanız İspanya daha iyi oynayan taraf, İspanya üçüncü bölgede daha verimli olan taraf, İspanya daha fazla futbolcusunun gol şansı olan, daha fazla futbolcusundan gol katkısı alan taraf. Nico Williams, Lamine Yamal turnuvanın on birine girecek, Fabian Ruiz turnuvanın on birine girecek performanslar gösteriyor. Carvajal turnuva on birine görecek, girecek performanslar gösterdi. Bu kadar hem bireysel performansları iyi hem bütüncül takım olarak en göze hoş gelen futbol oynayan taraf İspanya. Dolayısıyla ben bu tarz cümlelerden genelde kaçınırım ama uluslararası kamuoyu şu anda kime sorsanız bu maçın favorisi İspanya'dır herhalde.
Gelenek bozulmadı. Şampiyon Galatasaray sezon öncesi hazırlık maçlarıyla yine D Smart'ta.
Turnuvaya favori etiketiyle gelen ama futbol olarak hiç tatmin etmeyen İngiltere'de Hollanda ile karşılaşıyor. Sizce bu maç biz mi olmalıydık? Hangisinin finalist olacağını düşünüyorsunuz?
Yani herhalde İngilizler ve Hollandalılar da bu diyeceğime katılırlar. Ee, gerçek spor severler, yani skor severler değil, spor severler. Takımları yarı finalde olmayı tam anlamıyla hak etmedi aslında. Özellikle İngilizler. Yani turnuvanın bir ilk otuz dakikasında iyi oynamışlardı. İlk maçlarında Jude Bellingham golü attı o, o dönem. Bir de işte biraz çeyrek finalde ilk kırk beş dakika iyi futbol oynadık. Turnuvanın en iyi kırk beş oynadık diyorlar ama kaleye şutları yok bu arada. İsviçre'ye karşı turnuvanın en iyi kırk beş dakikası oynadık diyorlar. Kaleye şutları yok bu arada. Ama İngilizler bir şekilde turnuva takımı penaltılarla da olsa, önceki maçta doksan artı beşte attıkları golle de olsa bir şekilde yarı finale gelmeyi başardılar ki Southgate'de daha önce bir finalleri, bir yarı finalleri, bir çeyrek finalleri vardı. Şimdi bir yarı final daha eklediler. Yani çeyrek final ve üzerine dört kez Southgate'de gelmeyi başarmış oluyorlar. Gerçekten bir turnuva hocası. Futbolcuyken de E, turnuvalarda üst düzey seviyelerde oynamıştı. Tek direktör olarak da İngiltere'yi bu seviyeler tutmayı başarıyor. Genel olarak kısırlar. İngiliz kamuoyu Southgate'i tutucu olmakla çok suçladı. Aynı oyuncularla ısrar etmekte. Zaten on birinde çok fazla değişiklik yapmadı. Orta sahada Trent'le başlamıştı. Sonra onun yerine Gallagher'a forma verdi. Sonra onun yerine Mainoo'ya forma verdi. Onun dışında da mecburiyetler dışında pek değişiklik yapmıyor. Mainoo iyi oynadı. Son maçında yıldızıydı İsviçre maçında, on dokuz yaşındaki oyuncu. Muhtemelen yarı finalde oynayacaktır. Dörtlü savunmadan üçlü savunmaya geçtiler. Aynı oyuncularla. üç stoper oynadılar. Walker üç stoperin içinde oynadı. Bukayo Saka sağ kanat bek oynadı. Trippier sol kanat bek oynadı. Özellikle Saka müthiş bir çeyrek final oynadı. Yani şu an İngilizlerin umutlularsa yarı finalle ilgili umutlu olmanın bir numara nedeni Saka'nın sağ kanat bekte gösterdiği şahane performans. Neredeyse bütün hücumların içinde Saka vardı. Sonra son bölümde gol yedikten sonra dörtlü savunmaya döndüler. Oyuncu değişiklikleri yaptılar. Ve İngiltere'de sonradan girenler genelde etkili oluyor. Zaten golü de ondan sonra buldular. Cole Palmer İngilizler ilk on bir oynaması gerektiğini düşünüyor. Ivan Toney İngilizler ilk on bir oynaması gerektiğini düşünüyor. Ben de öyle düşünüyorum. Yani Harry Kane inanılmaz hareketsiz. Yani Kane büyük bir oyuncu ama eskisi gibi oynamıyor. Çok statik kalıyor. Toney girdikten sonra genelde İngiltere daha hareketli oluyor. Onun da ilk on bir oynaması gerektiğini düşünüyorlar. Hatta onlara sorarsanız işte Bowen gibi, Anthony Gordon gibi oyuncuların da ilk on birde kullanılabileceğini düşünüyorlar. Ama bence gerçekten de Palmer ve Ivan Toney İngiltere on birine girebilmeliler ama Southgate inanılmaz tutucu, inanılmaz sabit fikirli ve tek direktör. Dolayısıyla ben çok öyle radikal değişiklikler beklemiyorum İngiliz on birinde. Yani turnuvanın en sıkıcı takımları olduklarını söylüyorlar İngilizler. Bunları kendileri söylüyorlar. Bence çok yavaş paslaşıyorlar. En önemli sorunları yavaş paslaşmak. Yani oyunu hızlandıramıyorlar. Hollanda bize karşı ikinci yarıda en azından oyunu hızlandırdı. Hollanda da İngiltere'den çok çok iyi değil ama en azından ikinci yarıda oyuna tempo kattı Hollandalılar. İngilizlere karşı şansı var. Hollanda'yı sorarsanız kötü başladılar turnuvaya. Ee, onlar için de hani Avusturya maçı dip yaptıkları bir maçtı. Orada Rafael van der Vaart eski Hollandalı futbolcu demiş ki yeterince çabalamıyorlar, mücadele etmiyorlar. Böyle olmaz. Van Dijk maç sonu röportajında belki de o kadar iyi değiliz, kendimiz de aynısını görüyoruz diyor. Ama öz eleştiri seven bir ulus olma ödülünü sonraki iki maçta Romanya ve Türkiye maçlarında aldılar. İki maçı kazandılar. Beş gol attılar. Daha fazla öne gitmeyi deneyen, e, Avusturya'nın önde baskısında mesela kıramamışlardı. Romanya'ya karşı biraz kırdılar. Bize karşı da bölüm bölüm kırdılar. Ben bize karşı galibiyeti çok hak ettiklerini düşünmüyorum ama sonuçta kazandılar. Bölüm bölüm kırdılar. Xavi Simons çok iyi bir turnuva geçirdi. Özellikle Bergwijn çıktıktan sonra oyunları değişiyor. Yani niye ısrarla Bergwijn'le başladı? Ronald Koeman zaten en büyük hatası. Romanya maçında Malen girince çok iyi oynadı. Türkiye karşısında da Weghorst girip merkeze gelince çok kenar ortasıyla bizi zor durumlara düşürdüler. Yani belki de İngiltere karşısında Weghorst'la başlamayı düşünebilir ve daha fazla kenar ortasıyla oynamayı düşünebilir.
Ee, Barış Alper Yılmaz çok sorun çıkarttı Hollanda savunmasına. Van Dijk'e sarı kart gösterdi. Ake'nin sarı kart gördüğü pozisyona yine Barış Arda işbirliği var. Yani çabuk oyunculara karşı sıkıntı yaşıyor Hollanda savunması. Ben Southgate'in yerinde olsam yani çabuk oyuncuları tercih ederim ama Southgate'in yine idefix, yine sabit fikirli bir on bir çıkaracağını, yine maçı muhtemelen sıkıcı bir ritimde tutacağını, yine yavaş paslaşacağını. Yani dört çeyrek final üçü uzatmalara gitti. Yine uzatmalara giden e, yarı finallerin sürpriz olmayacağını düşünüyorum.
DSmart Go, Uğur Meleke ile Euro iki bin yirmi dördü sundu.